Gençler merhaba, küresel aynalara bakacağız. Küresel aynalarda özel ışınlara bakacağız. Önce küresel aynaları bir tanımlayalım. Bir kürenin iz düşümü olan çemberi alalım. Eğer çemberin dış kısmı ayna ise buna tümsek ayna diyeceğiz. İç kısmı ayna ise buna çukur ayna diyeceğiz. Burada F odak noktası, M merkez, T ise tepe noktasıdır. Şu çap doğrultusuna asal eksen diyeceğiz. Ve buradaki çemberin özelliğinden dolayı merkez R kadar uzaktadır. Odak ise R bölü 2 kadar uzaktadır tepeye. Bu özellikleri şöyle çukur ayna üzerinde göstermiş olayım. Ve çap doğrumuz asal eksen. Merkez 1R'den oluşmakta. Odak ise R bölü 2'den oluşmakta. Yani merkeze 2F mesafesi diyebiliriz. Çukur aynada özel ışınlara gelelim. 4 tane özel ışınımız olacak. Birinci özel ışın ve en çok kullanacağımız özel ışın. Asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde yansır. Işın gönderiyorum asal eksene paralel olacak şekilde. Asal eksen çap doğrusuyla hatırlayalım. Paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrar. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrar. Paralel gelen bütün ışınlar odakta toplanır. Hatta bu artık bir vecize haline gelmiştir. Odaklanma kavramı. Yani bütün enerjiyi bir noktada toplama. Gelen ışınların odakta toplandığını da bu şekilde simülasyonla görmüş olalım. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde. İkinci özel durum. Odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel olarak yansır. Birinci özelliğin tam tersi durumu. Biz buna tersinir özellik diyeceğiz arkadaşlar. Optik konusu geometrik kavramlar içerir. Bir özelliğin tersi de geçerli. Dolayısıyla biz bunlara tersinir özellikler diyeceğiz. Bir ışını odaktan gönderiyorum. Asal eksene paralel olarak yansır. Odaktan gönderilen ışınlar asal eksene paralel olarak yansırlar. Üçüncü özelliğimiz, merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Merkezden gönderilen ışın kendi üzerinden geri yansıyor. Niçin? Çemberde merkezden gönderilen bir doğru, yani yarıçap doğrusu her zaman çemberin teğetine diktir. Ve yansıma kanunlarında dik gelen ışın kendi üzerinden geri yansırdı. Dolayısıyla şunu da net olarak ifade edebiliriz. Yansıma kanunları küresel aynalarda da geçerlidir. Merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Dördüncü özelliğimiz, tepe noktasına gelen ışın asal eksen ile eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğrar. Tepe noktasına gönderdiğim bir ışın eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğrar. Şu açılar eşittir. Aslında bu çap doğrultusu bizim için normal durumunda olmuş oluyor. Normal yüzeye dikti, hatırlayalım arkadaşlar. Yansıma kanunlarında gelen ışın her zaman normal ile eşit açı yapacak şekilde yansırdı.
Evet, tepe noktasına gelen ışınlar eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğrar. Odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel olarak yansır. 1,5 F'ten geçecek şekilde gelen ışın 3 F'ten geçecek şekilde yansımaya uğrar. Merkezden geçecek şekilde gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Ya da şöyle yaklaşık olarak 3 F'ten gelen ışın 1,5 F'ten geçecek şekilde yansımaya uğrar. Tepe noktasına gönderilen ışın, tepeye gelen ışın asal eksenle eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğrar. Şu notumuzu bir kere daha hatırlatalım. Optikte tersinir özellik vardır. Çukur aynada normal merkezden çizilir. Normal gelen ışınla yansıyan ışın arasında açı ortaydır. Şekilde ışın gelmiş, yansımış ve bunun normali tam merkez noktasından geçecek şekilde çiziliyor. Az önce de bahsetmiştik. Merkezden gelen doğru yarıçap doğrusu çemberin teğetine diktir. O zaman küresel aynalarda normal merkezden çizilen doğrudur diyoruz. Bunu bir de özellikler üzerinde görelim. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan yansımıştı. Normalini çiziyorum ve normal merkezden geçmek zorunda ve açıortay olmak zorunda. İkinci özelliğimiz de yine aynı mantıkla normal çizdiğimiz zaman merkezden geçecek şekilde normali geçiriyoruz. Üçüncü özelliğimiz zaten normal üzerinden gelen ışın kendi üzerinden geri yansırdı. Ve dördüncü özelliğimiz aslında çap doğrusu burada bir normal oldu. Şu tarz sorular için bu özelliğimiz ilaç gibi gelecek bize. Odak uzaklığı F merkezi M olan bir çukur aynaya gelen I1, I2, I3, I4 ışık ışınlarının yansıması şekillerde verilmiştir. Buna göre hangi şekillerde ışınların izlediği yol doğru çizilmiştir? Normalleri çizelim. Normaller merkezden geçmesi gerekiyor. Mantıklı mı diye bakalım arkadaşlar. Normalini çiziyorum. Evet, merkezin burada olabilme ihtimali var. O zaman birinci ışın doğru çizilmiş olabilir. İkinci ışına bakıyorum. Açı ortayını çiziyorum. Işınlar arasındaki açı ortayı çiziyorum. Şöyle baktığımızda merkezden geçme gibi bir durum söz konusu değil burada. Dolayısıyla bu olamaz dedik. Üçüncü şekle bakıyoruz. Odak ve merkez verilmiş. Biraz ölçüsüz verilmiş ama verilmiş. Açıortayı çizdiğimiz zaman merkezden geçme ihtimalinin olmadığını zaten görüyoruz. O zaman bu olamaz diyoruz. Ve yine dördüncü şekilde açıortayı çizdiğimiz zaman ışınlar arasındaki açıortayı merkezden geçmediği çok net belli. O zaman bu da olamaz diyoruz. Burada yalnız bir doğru olabilir diyoruz. Soruda doğru çizilmiş olabilir olması gerekiyor aslında. Doğru çizilmiş olabilir diye soruyu düzeltelim. Buna da yalnız bir diyoruz.
Şekildeki düzenekte I ışınının çukur aynadan yansıması gösterilmiştir. Buna göre X ve Y çukur aynalarının odak uzaklıkları oranı fx bölü fy kaçtır? Karşımıza sık çıkacak sorulardan birisi. Geçmiş yıllarda ÖSYM de bu tarz soruları sordu gençler. Işın bu şekilde asal eksene paralel gelmiş ve Y aynasına çarparak kendi üzerinden geri dönmüş. Burada iki ayna söz konusu olduğu için ben aynaları ayrı ayrı düşünmem gerekiyor. X aynasına baktığımız zaman asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansımaya uğraması gerekiyordu. O zaman burası X aynasının odağı olmuş oluyor. Yani fx 3 birimdir diyoruz. Yalnız Y aynasına bakıyorum. Gelen ışın kendi üzerinden geri dönmüş. O zaman burası Y aynasının merkezidir. Y aynasının merkezi 2 birimse odak tam ortasıydı. O zaman odakta 1 birim olmalıdır. Yani FY'de 1 birim olmalı. İşte bu aynalara gelen ışınları birbirine karıştırmadan ayrı ayrı bağımsız olarak düşünmemiz gerekiyor. Fx bölü Fy buradan 3 çıkar. Odak uzaklıkları eşit olan çukur aynalar şekildeki gibi asal eksenleri çakışacak biçimde yerleştirilmiştir. Buna göre asal eksene paralel gönderilen I ışını nasıl bir yol izler? Noktalar arası uzaklık eşit ve F kadarmış. Yani odak kadar. Işın asal eksene paralel geldiğine göre bu aynanın odağından geçecek şekilde yansımaya uğrar. O zaman şöyle bir yol izledi. Yalnız şu kısmı düşünüyorum. Bu aynaya 2F'den gelen ışın aynaya dik olarak gelmiştir ve kendi üzerinden geri yansıması gerekiyor. O zaman bu ışın kendi üzerinden geri yansıdı. Tekrar bu yolu izledi ve karşı aynaya çarptı. Burada asal eksene paralel gelen ışın bu aynanın odağından geçmesi gerekiyor. Karşıdaki aynaya baktığım zaman karşıdaki aynanın 2F uzağından gelen bir ışın var gençler. Yalnız şu ışına odaklanmamız gerekiyor. O da dik geldiği için kendi üzerinden geri yansıyacak. O zaman bu ışın sonsuza kadar bu şekilde sürekli tekrar edecek şekilde kelebek gibi bir şekil çizmiş olacak. Işınların bu şekilde sürekli kendi üzerinden geri dönmesi olayı lazer oluşumunda kullanılan bir özellik aslında. 4 temel ışının dışında iki özellik daha vereceğiz gençler. Müfredatta bu kısım görünmüyor ama burayı bilmemiz gerekiyor. Yorum ve kıyaslama yapmamızı sağlamak için bilinmesi gereken önemli iki özellik. 1,5 F'ten gelen ışın 3 F'ten gidecek şekilde yansımaya uğrar. Şöyle 1,5 F'ten bir ışın gönderdim. 3 F'ten gidecek şekilde yansımaya uğradı. Ya da bunun tam tersi 3 F'ten gelen ışın 1,5 F'ten geçecek şekilde yansımaya uğrar. Bu özelliği genellemeyeceğiz arkadaşlar. Yani 1,5 F'ten gelen ışın 3 F'ten geçecek şekilde yansırsa 5 F'ten gelen ışın 10 F'ten geçecek şekilde yansır gibi bir mantık hatasına düşmeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Yalnız iki kat oran 1,5 F'e 3 F'te var. İkinci özelliğimizde diyor ki F bölü 2'den gelen ışın uzantısı F'ten geçecek şekilde yansımaya uğrar. Yani F bölü 2'ye F kadar uzaktan bir uzantı durumu söz konusu. Burada da iki kat oran var uzantıyla ilgili. Odak uzaklığı 20 cm olan çukur aynaya şekildeki gibi gönderilen ışın asal ekseni nereden keserek yansır? Odak uzaklığı 20 cm ise bu ışın kaç odaktan geliyor gençler? Şöyle bölmüş olayım ben. 1F merkez 3F oldu. Aslında 1F, 2F, 3F şeklinde yazmış olduk. 3F'ten gelen ışın nereden geçerdi? 1,5F'ten geçerdi. Tam F ile M'nin ortasından geçiyor. Burası da 30 santimetredir. Tekrar altını çizmiş olayım. Böyle bir sorunun çıkma ihtimali çok çok zayıf, hatta yok diyebilirim gençler. Bu özelliği özellikle görüntü kısmında, görüntünün oluşumunda çok kullanacağımızdan dolayı şimdiden vermiş olduk. Çukur ve düzlem aynalarından oluşan düzeneye şekildeki gibi gelen K ışını nasıl bir yol izler? Işın asal eksene paralel gelmiş. O zaman çukur aynanın odağından geçecek. Düzlem aynaya bu şekilde gelen ışın eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğrar. Şuralar eşit açı oldu. Çukur aynaya F'ten gelen, yani odaktan gelen ışın asal eksene paralel olarak yansır. Dolayısıyla düzlem aynaya dik olarak gelmiştir. Bu da kendi üzerinden geri yansıyacak. Geri yansıdı. Tekrar geri yansıyor. Düzlem aynaya yine dik olarak çarpıyor. Kendi üzerinden geri yansıyarak sürekli sonsuza kadar M harfi gibi bir şekil oluşturarak yansımaya devam eder. Bir de tümsek aynadaki temel ışınları görelim. Asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Asal eksene paralel olacak şekilde gelen bir ışın uzantısı odakta olacak şekilde yansımaya uğrar. İkinci özellik bunun tersinleri olacak. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel olarak yansır. Işını şöyle uzantısı odaktan geçecek şekilde gönderiyorum. Asal eksene paralel olacak şekilde yansımaya uğruyor. Üçüncü özelliğimiz uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Merkezden geçecek şekilde şöyle bir uzantı alayım. Buradan gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Çünkü dik oluyordu, hatırlayalım. Dördüncü özelliğimiz tepe noktasına gelen ışın asal eksene eşit açı yapacak şekilde yansır. Tepe noktasına gelen bir ışınım var. Asal eksene eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğruyor. Tümsek aynadaki dört temel ışınımız da bu şekilde. Tümsek aynada asal eksene paralel gönderilen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrar. Şekilde görüldüğü gibi simülasyonda paralel gelen ışının uzantısı odaktan geçecek şekilde her zaman yansımaya uğrar. Tepe noktasına gönderilen ışın eşit açı yapacak şekilde yansımaya uğrar.
Uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın da asal eksene paralel olarak yansımaya uğrar. Örneğimizde diyor ki tümsek aynaya gelen I ışık ışını kendi üzerinden geri yansıyor. Buna göre aynanın odak uzaklığı kaç birimdir? Tümsek aynada işimiz genelde uzantılarla olacak. Işın 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1 şeklinde gitmiş. Bu ışın kendi üzerinden geri dönüyorsa demek ki dik olarak gelmiş. Yani burası tümsek aynanın merkezidir. Merkez burası ise 1, 2, 3, 4 birim. Odak ise ayna ile merkez arasındaki tam orta nokta olacaktır. Yani odağımız 2 birim olacaktır. Burada şunun da altını çizmiş olayım. Küresel aynalarda odak ve merkez her zaman kürenin iç kısmına doğrudur. Yani şu tarafta odak olmaz arkadaşlar. Öyle bir hataya da düşmeyelim. Bu tarafa odak kadar uzak diyebiliriz ama odak demeyeceğiz. Şekildeki düzenekte I ışınının izlediği yol gösterilmiştir. Buna göre X ve Y küresel aynaların odak uzaklıkları oranı fx bölü fy kaçtır? Burada iki ayna verildiği için ben bu aynaları ayrı ayrı alacak şekilde bir şekil çizeyim. Sadece tümsek için düşünüyorum. Işın şöyle gelmiş, asal eksene paralel olarak yansımış. Bu hangi özellikti? Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel yansır özelliğiydi. O zaman fx bir birimmiş diyoruz. Y küresel aynası için bakalım. Şöyle asal eksene paralel gelen ışın buradan geçmiş. Yani odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrar. Demek ki burası da Y aynasının odağıymış. O zaman Y aynasının odağı da 2 birim olacaktır. FY'de 2 birim oldu. Fx bölü Fy için de 1 bölü 2 diyoruz. Asal eksenleri çakışık çukur aynaların odak uzaklıkları F1 ve F2'dir. Şekildeki düzenekte I ışınının izlediği yol gösterilmiştir. Buna göre F1 bölü F2 oranı kaçtır? Işın şöyle gelmiş. Tabi bunun paralel olduğunu belirtmemiz lazım aslında. Şuradan geçip kendi üzerinden geri dönmüş. Noktalar arasının eşit olduğunu yine vurgulamamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 birim verilmiş. Ben yine iki aynayı ayrı ayrı olacak şekilde şekil çiziyorum. Birinci çukur aynada ışın şekildeki gibi gelip kendi üzerinden geri dönmüş. Yalnız bu kısma bakmış olacağım ben. Demek ki merkezden geliyormuş gençler. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönerdi. Dik olarak geldiği için. O zaman merkez 2 birimdir diyoruz. Odak da 1 birim olacaktır. İkincisine bakıyorum. Asal eksene paralel gelen ışın şekildeki yolu izlemiş. Paralel gelen ışın odaktan geçerdi. O zaman F2 burası olacak. Yani F2 3 birim olacaktır.
Yani F1 bölü F2 1 bölü 3 olacaktır. Düz aynaya şekildeki gibi gelen I ışık ışını çukur aynadan yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri yansıyor. Buna göre çukur aynanın odak uzaklığı kaç birimdir? Işın şöyle tam çaprazdan gönderilmiş. Düzlem aynada da tam çaprazdan yansıyacaktır. Yani eşit açı yapacak şekilde yansıyor. Ve bu ışın kendi üzerinden geri dönüyormuş. Yani burası dikmiş. Bu ışın asal ekseni nereden kesecek şekilde gelmeliydi aslında? Şöyle devam ettirdiğim zaman sanki şuradan geliyormuş gibi açısı. Yani burası merkez olacak dolayısıyla. Merkezden geliyor da kendi üzerinden dönüyormuş gibi düşünüyoruz. Yani merkezimiz 1, 2, 3, 4 birim. Merkez 4 birim ise odak onun yarısı olacak, 2 birimdir. I ışını küresel aynalardan şekildeki gibi yansıyor. Buna göre X ve Y aynalarının odak uzaklıkları oranı fx bölü fy kaçtır? Şekilde verilen ışın sürekli kendi üzerine gidip gelen bir ışın şeklinde verilmiş. Tabi burada iki ayna söz konusu olduğu için yine ben şekli ikiye bölüyorum. Daha iyi anlaşılsın olay. Sadece X aynasına bakıyorum. Işın gelmiş kendi üzerinden geri dönmüş. Demek ki burası X aynasının merkeziymiş. Yani mx burası. O zaman fx de bir birimdir. Merkezin yarısı. Y aynasına baktığımda şu aradaki tümsek aynayı kaldırarak düşünüyorum arkadaşlar. Buradan gelen bir ışın var. Kendi üzerinden geri yansıyor. Demek ki burası Y aynasının merkeziymiş aynı zamanda. MY 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman odak da bunun yarısı olacak. Yani FY de 5 bölü 2'dir. İşte bu soruları böyle ayrı ayrı bağımsız düşünmemiz lazım gençler. Birbirine karıştırmadan bağımsız düşündüğümüzde çok rahatlıkla göreceğimiz temel özellikler. O zaman fx bölü fy kaç çıkar buradan? 1 bölü 5 bölü 2 yani 2 bölü 5 çıkar. ÖSYM benzeri sorularla devam etmiş olalım gençler. Noktasal K ışık kaynağından çıkan I ışık ışını çukur aynadan şekildeki gibi yansıyor. M, N, N, P, P, R, R, S eşit olduğuna göre çukur aynanın odak noktası neresidir? Bir K ışını verilmiş, bu şekilde yansımış ve buna bir açı ortay verilmiş. Açı ortay normaldi. Yani merkezden gelmeliydi arkadaşlar. Bu nokta merkez noktasıymış o zaman. Sorunun inceliği burada. Yani ışınların açı ortayı normali merkezden gelir. O zaman merkez burasıysa odak neresi olmalıdır? 1, 2, 3, 4 birim. Yani merkez 4 birimse odak 2 birimdir. Odak da burası olması gerekiyor. Yani P noktası odak noktamızdır. Yine bir ÖSYM benzeri soruyla devam ediyoruz. Şekildeki KL kutularına birer ayna yerleştirilmiştir. K ve L kutularındaki aynaların türü için ne söylenebilir?
Şıklar çukur ayna mı, tümsek ayna mı, düz ayna mı şeklinde bize sorulmuş. Bir I ışını şöyle gelip şöyle gidiyor. Yani bir odaklanma söz konusu gençler. Aslında bu bir çukur ayna ve burası odaktır diyebiliriz çok net bir şekilde. Demek ki birinci kutuda çukur ayna varmış. Peki ikinci kutuda ne vardır? Hemen tersi tümsektir diye cevabı yapıştırmayacağız. Sabırla bakıyoruz. Işın şöyle gelmiş. Şöyle devam ediyor. Bakın burada bir eşit açı söz konusu. Eşit açı yapma durumu söz konusu. O zaman bu ancak düzlem ayna olursa bu mümkündür gençler. Ya da küresel ayna olsaydı tam tepe noktası buraya gelmesi gerekiyordu. Tepe noktası buraya gelemeyecektir. Tepe şurada olacağından dolayı bu ancak düzlem ayna için, düz ayna için mümkündür. Yani L kutusunda da düz ayna vardır. Doğru cevap B şıkkı olacaktır. Ben bu soruyu öğrencilerime sorduğumda genelde öğrencilerin acele ederek hemen A şıkkını işaretlediklerini gördüm. Yani sabırla arkadaşlar sorunun sonuna kadar gelelim. Böyle bir hataya düşmeyelim. Acelelikten dolayı soruyu kaçırmayalım. Düzlem aynaya şekildeki gibi gönderilen ışık kendi üzerinden geri yansıdığına göre tümsek aynanın odak uzaklığı kaç birimdir? Işık 2'ye 1 gelmiş. O zaman düzlem aynadan 2'ye 1 olacak şekilde yansıyor. 2'ye 1 olarak yoluna devam edecekti. Fakat kendi üzerinden geri yansıdı. Demek ki burası bu aynanın merkezi. Yani buraya dik gelmiş kendi üzerinden yansıdığına göre. O zaman merkez 2 birimse odak onun yarısı yani 1 birim olacaktır. Çukur ayna ve düzlem aynayla oluşan sistemde I ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre aynanın odak uzaklığı kaç x'tir? Işın şöyle düzlem aynaya 3x uzaklıktan gelmiş, yansımış, tekrar kendi üzerinden geri dönmüş. Ben buradaki durumu ayrı ayrı ele alayım. Düzlem aynaya gelen ışın şekildeki gibi yansıyor. Burası 3x mesafesi ise karşı tarafta 3x olmalı. Düzlem aynada kuralımız bu şekildeydi. Şurada bir nokta varsa eşit uzaklıkta bir nokta olacaktı. Çukur aynada ise şurası 2x, 3x, burası da 3x oldu. Yani buradan gelen ışın kendi üzerinden geri dönmüş aslında. Bunu bu şekilde düşünmemiz lazım. Şu aradaki düzlem aynayı çıkartıp düşünüyorum arkadaşlar. Yani buraya dik gelmiş demek ki gençler. Işın buradan gönderildiği zaman dik gelebiliyorsa demek ki burası çukur aynanın merkezidir. Yani toplam merkezimiz 8x'ten oluşuyormuş. O zaman odağımızda onun yarısı yani 4x olacaktır.